Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber renklere göre kombin yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Abone olup like attıysanız hemen başlıyorum. Evet, şimdi başladık ve ilk rengimiz mavi. Ve mavi renkle hangi kombini, yani kız kombini, bu arada kızlar için video. Kız kombini oluşturabiliriz. Ona bakalım şimdi bakalım. Güzel güzel arayalım. En son yoldaş seçmeyi planlıyorum. Saçım böyle. Saçın rengi falan önemli değil yani. Kıyafet falan önemli her şey için. Ben kombini tasarlayıp gelmeyeceğim direkt. Şöyle bir şeyler bakıyorum işte. Bunun altına kutu güzel yakışır. Mavi, ben bunu alayım. Bence çok yakışacak. Sonra küpe takayım şöyle ama küpe mavi değil işte. Boşver. Ama seçmiyoruz maalesef. Şimdi ayakkabıyı bunu seçeyim. Ya da bunu seçebilirim, bilmiyorum. Daha ileride vardır o. Bende vardır ya. Bende niye olmasın?
Hocam neredesin?
Bu değil. Sen de Gizoş.
Saklanıyor. Ayağını gördüm.
Hangisini seçsem acaba? Bunu seçeyim bari. Güzel olur. Bu zaten mavi bir gözlük. Bu da çanta olarak benim tarzımda almam gerekiyor. Çok yakıştı ya. Çok yakıştı. Allah belanızı vermesin ama ben sonra devam ettim. Evet, en son burada kalmıştık. Bağlantım kesildiği için tekrardan geri döndüm. Bu sayılmıyor ya. Ama mavi var içinde. İçinde illa mavi olması lazım ama ben bunu almak istemiyorum. Bunu alalım bari. Şimdiki yoldaşı seçmedim. Yoldaşı seçmem gerekiyor. Bunu mu seçsem acaba? Çok tatlı göründüğü için bunu seçeceğim. Ve mavi kombinime 10 üzerinden kaç verirsiniz? Ben 10 üzerinden tam olarak şöyle veririm. Ben size göstereyim hemen. Ben arkadaşlar 10 üzerinden 9 verirdim yani. Burayı 9 veririm, 10 üzerinden 9. Çünkü yani birazcık karışık kuruşuk oldu ama bence güzel bir kombin. Siz kaç puan verdiniz? Yorumlara yazın. Şimdi o zaman ikinci kombine geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kombinimiz sarı renk. Sarı renkte nasıl bir şekilde giyinebilirim diye düşünüyorum şu an. Saçımı değiştireceğim sonra. Saçımı değiştirelim. Sarı renkte düzgün şeyler bulacağım. Takım yapabiliriz bu arada. Hiç fark etmez. <gasps> Bunu ben de olduğunu unutmuşum herhalde. Şöyle bir şeyler arayacağım. Aldım bize.
Yoksa da alabiliriz yani. Satılıyordur ya o kadar. Sarı bir şey olacak illa. Bunun altını size göstereyim. Daha demin giymişim. What the help. Buydu bunun altı işte. Ama ben giymiyorum sarı olmadığı için etrafında falan. Yok da varmış. Ben hepsini unutmuşum aldığım her şeyi. Ya da ben almamışım, kardeşim almıştır. Şunu giyeceğim illa yani. İçin için ettirecekler. Ah, rezil oluyorum. Neyse bir şey. Bu ne? Neyse bu da olsun çünkü sarılık var yani. Şimdi bunu seçebilirim ama maalesef. Bunu da seçebilirim. Bu olsun bence. Bence de bu olsun. Sarı küpeler var. Bunları takacağım. Eldiven takmayı planlamıyorum. Bu kombine yakışmaz. Ay bu da yakışabilirdi. Ama maalesef. <laughs> Ya. <laughs> Şu varmış. Acaba muz kombinim yapsaydım. Bir saniye ben bir kombini yapıp geleyim mi? Ayakkabı da var. Ay yiyeceğim sana. Nasıl gözlüğü de yapayım. Bir sonraki kombini yapıp geçeceğim. Gözlük bu maalesef sarılı kombinini gözlük takmayı severim aslında ama gözlüksüz yapıyorum. La bu la bu bu bunu takacağım tabii ki de. Tamam o zaman şimdiki kombinimize puanlayayım. Ben bu kombini açıkçası çok beğendim aslında. Şimdi bunu hemen puanlayıp geliyorum. 10 üzerinden 8 vermemin sebebi arkadaşlar kombinime uygun şeyleri bulamam pek bir tane. 10 üzerinden 8 verdiğimi söyleyeyim açıkçası. Şimdi arkadaşlar şimdi üstüm altın falan böyle pek uyuşmuyor yani. Altın kesinlikle uyuşmuyor ama sarılıklar var diye tek bunda yani tek bu kıyafetimde daha çok yakışacağı için sadece bunu seçmek zorunda kaldım. Diğer her yeri güzel ama sadece seçimde yaptığım birkaç hata yaptığım için onlar da beni biraz yoğunlaştırdı. O yüzden ben 10 üzerinden 8 verdim. Bu kombin de güzeldi. Sıradaki kombinimize geçelim o zaman hemen. Bir saniye şöyle. Yani 10 üzerinden 8 vermiştim diğer kombine. Şimdiki kombinimize geçelim. Evet, şimdiki kombinimizin rengi pembe arkadaşlar. Pembe rengi çok seven olur ben diye düşünüyorum ama size kombinleri göstereceğim şeyler bunlar. Saç olarak bunu seçiyorum. Pembe demiştim. Pembe renkte herhangi içinde pembe olmak zorunda. Benim pembe bir sürü her şeyim var yani neredeyse. O zaman kombin oluşturayım. Bunda pembe çok var.
Evet, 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 evet. Balerin de olabilirdik ama ben hayır, ben öyle değilim. Bunda da pembiş var gökkuşağı olduğu için. Eldiven takmayacağım. Takmak istemiyorum çünkü. Bir kombinleyelim yani şöyle. Daha önce bir kombin yapmıştım sanki. Gözlük takamıyorum. Bunu takabiliyorum ama ben takmak istemiyorum. Saçımı değiştirmeyeceğim. Seçtiğimiz şeyleri geri döndürmek yasak. Yok. Tamam, bu tamam dediğimizde bitti yani. Diğerine geçtiğimizde bitti. Bu mu var sadece ya? Hangisini taksam acaba? Bunu takayım mı? Bunu takacağım. O zaman şöyle göstereyim hemen kombinimizi. Tamam dedim. Değiştiremiyorum artık. Arkadaşlar bu kombin bayağı güzel. Siz kaç verdiniz onun üzerinden yorumlara yazın. Şimdi ben gösteriyorum kaç vereceğimi. 10 üzerinden 10 vermemin bir sebebi yoktur diye düşünüyorum. Çünkü çok beğendiğim bir kombin oldu gerçekten. Hiç pişman değilim yani. O yüzden 10 üzerinden 10 verdim. Çok beğeniyorum böylesi kombinleri yani. Benim en sevdiğim kombin açıkçası bu oldu. 10 üzerinden 10 verdim o yüzden. Şimdi diğer kombinimize geçelim. Sıradaki kombinimizin rengi kırmızı. Kırmızı bende yoktur diye düşünüyorum. Ama yapmak zorundayız. Sonra renkleri size söyleyemeyeceğim. Aa, söyleyemez miyim? Kameraman söylüyor. <laughs> Yanımdaki kırmızı yumurtan kişi yani. Kırmızı yapmayacağım seçim ile. Öyle değil mi? I like pink. Pink. Kırmızı giyiniyorum da bende kırmızı yok sanki. Ha, bunu giyeyim tamam. Bir zamanlar bunları çok severdim biliyor musunuz? Ay. <gasps> Kırmızı düzgün bir şapkam yok. Şunu takacağım. Yani bu hava şapkası neyse onu da takacağım ben. Bir şey söyleyeyim mi? Manifest grubunda en kırmızı kim? Ona benzedim sanki. Birazcık. Hadi ona benzedik biraz. Eldivenim de yok ha. Benim düzgün şeylerim yok arkadaşlar. Siz de daha çoktur diye düşünüyorum. Başka baksanıza hiç kırmızı şeyler falan yok ya. Benim gözlüklerim de az bir şey. Kreatörleri tebrik ediyorum. Ben de kreatör olmak istiyorum. Lütfen abone olun ki ben de bir kreatör olayım yani. Herkes abone olsun ve tamam bitti. Evet, ben bu kombini seviyorum. Peki siz kaç verdiniz onun üzerinden? Yorumlara direkt yazın yani. Şimdi ben hemen puanlayıp geliyorum. 10 üzerinden 6 vermemin sebebi birazcık arkadaşlar kombinim gerçekten kötü. Ama belki biliyorsunuzdur kızlar. Kızlar için söylüyorum. Manifest grubunu yani çok sevenler bilir.
Oradaki kırmızı renge çok benzeyen birisi vardı. Sizce kimdi? Ben söylemeyeceğim. Tabii ki de biliyorum. Ateş rengi gibi. O kıza benzemedik yine. Ama ben ismini söylemeyeceğim. Siz bilin diye. Bu benim sorum olsun size. Çünkü Manifest grubundaki kızlara benzeyeceğim birazcık. <laughs> Pembe mesela, sarı gibi. Onlara pek benzemedim ama öncekilerde. O zaman bu rengi ben bunu azıcık da olsa sevdim ama 6 verdim maalesef. Peki siz kaç verdiniz? O zaman hadi diğerine geçelim hemen. Ve diğer herhalde diğer kombini yapamayacağız. Şimdilik hoşçakalın. Goodbye.